Herkese merhaba. Şimdi size kaldığım hosteli göstereceğim. Hostel videosuyla açılışı yapacağız. Bura şöyle bir resepsiyonu var. Tamam, burada böyle güzel bir oturma alanı var. Şöyle bir langırt var burada. Bu ücretsiz herhalde. Aynen. Şöyle bir kitaplık yapmışlar. Bizim gireceğimiz yer bura. Şimdi bir olduğu için ben böyle çekiyorum. İleri tarafı çekeceğim size. Bak. Dur, ışık varsa göstereyim. Bak bura çift kişilik olanlar. Tek kişiliklerde benim orada kliması var. Püfür püfür esiyor valla. Bak odalar bu şekilde. Böyle burada kalıyorsunuz. İçinde ufak bir vantilatörü var. Işığı var. Prizi var. Ben çok sevdim. Çok rahat. Ayrıca burada kilitli dolabı da var. Yani eşyalarımı şuraya yığdım tabi. Yani böyle bence gayet güzel. Ne bileyim, ben sevdim yani böyle. Ha bir de önemli detaya bakın. Şöyle perdesi var. Ha, bu detay benim için çok önemli gerçekten. O detay olunca kendinize özel bir alan olduğunu çok rahat hissediyorsunuz. Ve şimdi karanlık bir kişi de uyuyor. Çok da şey yapmak istemiyorum. Böyle yani güzel. Güzel bir hostel. Şimdi havuz tarafına çıkalım sizle. Evet. Havuzu da burası. Bu şekilde. Ne yapalım, yüzelim mi biraz? Ha böyle işte oturakları var. Karşıda dinlenme yeri var. Şark köşesi gibi. Güzel yani, ben gayet sevdim. Çok derin değil ama iş <laughs> görür en azından, havuz yani. Oh. Şimdi kenarda oturup bir şeyler yiyip içerim. Gel keyfim. Gel. Bu arada ilk defa havuzlu bir hostelde kalıyorum. He, havuz temiz mi derseniz böyle ultra bir temizliği yok ama güzel. Fena değil yani. Ha böyle aman aman bir temiz de değil yani. De çok da zaten öyle şeyler aramıyorum ben. Böyle bir caddede kalıyorum. Ha, girişte böyle. Hostelin ismi de şöyle. Scandia Hostel. Scandia. Hostelin ismi de Scandia Beach Hotel. Hostel olarak da geçiyor. Burada da hostel yazmışlar. Böyle burada da oturup bir şeyler içebiliyorsunuz. Önlerde motor kiralayabiliyorsunuz. İçeride sel falan demişler de tam bilmiyorum. Ee, burada yiyecek içecekler falan da var. Ekmek falan da satıyorlar. Hani güzel. Böyle güzel bir yer. Girişte şu sol taraftan. Orada da gene yemek alabiliyorsunuz. Yemek satıyorlar. Akşam da şurası dolu oluyor. Canlı oluyor.
Şimdi biz Pattaya Beach'e gidiyoruz. Bakalım orada yüzeceğim bugün. Orada yüzmek istiyor canım. Çıktık gene motor beklemeye. Şimdi otostopa çıkayım dedim. Sonra bir tane araç durdu, böyle kasası olan bir tane araç. yüzden başladı, yirmiye kadar düştü. Tamam dedi, yirmiye götüreyim hadi gel. Zaten üç kilometre falan dedim motora. Hani elli baht vereceğime otostop çekeyim dedim. yirmi bahta gidiyorum. yirmi bahta iyi fiyat yani. Çok da pahalı değil. Bak şöyle bir araç. Ha, böyle kasası var. Çok değişik ya. İlk defa bindim buna da, görüyordum da hep. Şimdi bununla beraber Pattaya Beach'e gidiyoruz. Herkese merhabalar. Şimdi evet, ben geldim. Akşam oldu, biraz akşam olmasını bekledim. Şimdi burada size kamerada göstereceğim sağ taraftaki herkes, yani ablalar hayat kadını. Hepsi ekmeğinin peşinde, müşterisini bekliyor. Şimdi giderken çoktan çektirmiyorlar ama giderken böyle siz kameradan zaten görürsünüz, full dolu. Baştan sona sağ tarafta gördüğünüz oturan, ayakta olan bütün kadınlar hayat kadınları, bu işi yapıyorlar. Şimdi size onları göstereceğim. Hadi bakalım, videomuz başlıyor. Bak şimdi başlıyoruz. Sağ tarafa dikkat edin arkadaşlar. Sağda oturanların hepsi hayat kadını. Valla ışıktan pek gözüküyor mu bilmiyorum ama bak ablamız oturuyor, o da bekliyor. Bak görüyor musun? Sağda altı, yedi, dokuz, dokuz kişi saydım ben. Karanlıktan şu anda gözükmeyebilir. Ama sağ tarafta duran dokuz kişi de işlerini bekliyor. Abim de bakıyor. Alıcı gözüyle herhalde. Bilerek midir nedir anlamadım. Hep böyle <laughs> karanlık yerde duruyorlar. Bak mesela sağda gene var. Başlıyoruz abi. Siz dikkat eder. Çünkü kamera çevirince hemen üstünüze atlıyorlar. Anladın mı? O yüzden ben kamerayı çok o tarafa bak. Çok o tarafa çeviremiyorum. Genelde buraya Hintliler geliyor. Bak kimisi pazarlık yapıyor. Bak sağ tarafta da var gene. E işte buranın böyle bir kültürü mü diyeyim artık, şeyi bilmiyorum yani. Genelde hep bu şekilde burada böyle. Bak sağ tarafta gene bir sürü kişi süsleniyor, püsleniyor. Müşterilerini bekliyorlar. Kamerayı da gören zaten arkasını dönüyor genelde. Yani normalde şimdi kamera olmayınca, şimdi normal <laughs> şimdi bak normalde kamera olmayınca, tamam mı? Hemen böyle üç saniye göz göze geldiğiniz anda hemen böyle size doğru yürümeye başlıyorlar.
Ben hemen kaçıyorlar. Niye? Çünkü <laughs> kameraya gözükmek istemiyor. Abinin biri pazarlık yapıyor ileride. Heh, anlaşamadılar. Biriyle falan bir konuşsam böyle bir iyi olacaktı aslında. İşte kameraya bile şey yapıyorlar, izin vermiyorlar. Bak. Herkes bak, burada da üç kişi var. Pazarlık yapıyorlar şu anda. Yani bura komple bildiğiniz komple böyle. Tabi aralarında ladyboylar da var. Yani böyle normalde şey olmayınca direkt böyle sizi çekiyorlar.
ใช่ห้าสิบบาทเอาไว้กินข้าวด้วยสิ นั่นเลยบากระเทยห้าสิบบาท
Abi kaç tane ben sayamıyorum ya. Yani caddenin başından sonuna kadar bu şekilde. Bak şöyle, bak şurada da millet fotoğraf falan çekiniyor. Bura A V M ama şu anda kapalı. Normalde saat ona kadar açık oluyor. Ondan sonra kapanıyor buradaki A V M'ler ama saat gece ikide de üçte de burada, yani buralar genelde full oluyor. Ablamız da bekliyor. Abi böyle zaman zaman yer değiştiriyorlar. Şimdi burada bazı satıcı şeylerimiz var. Ablalarımız var. Yani onlar normal satış yapıyorlar. Burada duran kadınlara e, işte su getiriyorlar, kola getiriyorlar. Onları satıyorlar. Genelde hep burada kadınlar alıyor. İşte sudur, koladır, ne bileyim işte çerez merez var. Yiyecek birkaç bir şey var. Hep genelde bunları alıyorlar. <laughs> Bağırıyor. No, no photo, no video diye bağırıyor.
İleride su içen abim pazarlık yapıyor. Ben hiç bakmıyorum o tarafa.
งานยากก็ต้องไปอ่ะ วิดีโอเลยเนาะ
Yani genel olarak şimdi sürekli de konuşuyorum ki <laughs> anladın mı? Yoksa konuşmayınca hemen no photo no photo diyerek şey yapıyorlar böyle. Anladım, hani üstüne doğru geliyorlar. Ondan dolayı ay burada çekmek çok zor abi. Biri bir saldırsa var ya, hepsi paramparça eder beni. He, cazgır buradakiler. Herhalde şu ana kadar bir on, on kişi on beş kişi falan no photo no video falan dediler bana. Tamam, millet buraya kaçamak yapmak için geliyor. Ne yürüyen insanlar çoğunlukla, ne de e, burada ablalarımız çalışan. Onlar tabii çekinmesini istemiyor. İşte bak araç bu. Bak böyle bir araç burada ablalarımıza veriyorlar içeceklerini. Ha, burada da gene üç kişi bak sağda pazarlık yapıyor. Ha, böyle daha baya baya yürü yürü bitmez yani burası. Evet işte burası da böyle, daha bu sokak böyle uzayıp gidiyor. Millet müzik falan da söylüyor burada. Yani Buranın da kültürü bu şekilde arkadaşlar. Turumuzun da sonuna geldik. Evet, bu caddede çekmek çok stresli ve biraz da zordu açıkçası. Çünkü yani ne buradaki insanlar ne de ablalarımız kesinlikle istemiyorlar. Ama ben gene de bir çekeyim dedim. Size buradaki hayatı, yani Pattaya'nın sokaktaki hayatında göstermek istedim. Yalnızca Taylı kızlar yok. Yani Rus'u var, Ukrayna var, Çinlisi var, Arabı var. Yani her milletten, her ırktan ablalarımız çalışmaya çalışıyorlar. Bak çok garip bir şey oldu, onu anlatacağım sizlere. Ben e, sokakta geziyordum. Tamam neyse bizim dedim ki bir bileklik tezgahı açmayı deneyeyim. Hani açabilecek miyim, açamayacak mıyım? Neyse. Açtım, yarım saat sonra kaldırdı gerçi polis de. Hani orası önemli değil. Neyse açtım, duruyorum. Yandaki işte e, hayat kadını <laughs> olan kadın geldi yanıma, ne yapıyorsun, nasılsın falan şu an soru soruyor böyle. Neyse iyi konuşuyoruz falan. Ondan sonra bir tane orada Pakistanlı biri vardı. O da böyle şey tur rehberiymiş. Neyse o geldi işte, o da konuşuyor falan pişman. Ondan sonra işte kızla konuşmaya başladık. Ben işte dedim ki birkaç soru sorayım şu an dedim, hazır öyle samimiyeti yakalamış, yakalamışken. Ha dedim ki sen dedim ne kadar kazanıyorsun günlük? Hayat kadınına sordum. Dedim ki sen günlük ne kadar kazanıyorsun? Bana dedi ki bir geceliği dört bin baht. Yani iki bin üç yüz T L. E dedim peki her gece iş oluyor mu, çıkıyor musun? Evet dedi, yani aylık kazancım ortalama yirmi bin mah falan dedi. Yani o da yaklaşık on iki bin T L falan ediyor. Şöyle <laughs> ama şunu söylemek istiyorum, yani çok iyi bir kadındı. Çünkü etrafındaki işte ladyboylar, yani travestiler, işte normal diğer hayat kadınları kim varsa arkadaşlar tuttu getirdi, benden bileklik aldırdı. Ondan sonra işte o tur rehberi vardı Pakistanlı. O da yoldan geçen Hintlilere, Pakistanlılara çağırdı hep böyle tezgah. Dedi ki hani gelin gelin buradan biraz alın falan dedi. Hani ikisi de Tayca bildikleri için Pakistanlı adam da Tayca biliyordu. Yani bu şekilde <laughs> gerçekten yani yar, yarım saatte çok güzel para kazandım. Tabi bu bir şanstı yani, oradakiler yardım etti hep böyle. Sonra o kadın gitti bana kola aldı, yemek aldı, su aldı. Yani müşteri çağırdı sürekli. O Pakistanlı bana gitti kahve aldı getirdi. Onlar da bileklik aldılar benden. <laughs> Yani böyle değişik bir deneyim oldu. Fiyatlar hakkında da bilgi edinmiş olduk. Burada o sokakta çok fazla Pakistanlı, Hindistanlı var. Onu söyleyeyim yani size. Ben şu anda hostele doğru geldiğim için hani orada bitirdim video çekimini. Zaten bileklik sattırmadılar. Ben de dedim bari çıkayım geleyim size böyle bir bilgiyi aktarayım. Çok şaşırdım ve size gördüğünüz yani binlerce kişi var orada. Yüzlerce kişi var. Bekleyen travestisidir işte, ladyboy'dur, normal kadındır falan.
Öyle sohbet ettik, hani acaba nasıl gidiyor, fiyatlar nasıl falan diye merak ettim. Çünkü şöyle bir olay yaşandı orada. Şimdi ben sordum, hani sormadan önce e, orada biri geldi işte, kadınla pazarlık yapıyor falan. İşte sonra ne kadın no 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 dedi, gitti. Dedim ki niye no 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 dedin, anladım <laughs> yani müşterin gelmiş. <laughs> O da ben tabii whatever you want any price dediğim için ne verirseniz olur. O dedi ki bana dedi iki bin yedi yüz üç bin teklif et dedi. Ben de dört binden aşağı çalışmıyorum dedi. Dedim <laughs> güzel para. Allah bereket versin diyemedim de yani. Güzel para. Good luck dedim, iyi şanslar dedim. Ondan sonra öyle işte. Onun arkadaşlarıyla falan tanıştım orada. Hepsi benden bileklik aldılar. Sağ olsunlar. İşte günüm de böyle geçti. Videonun da sonuna geldik. Tabi her zamanki gibi bir like, bir yorum. Yani bir abone ol değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.